E, merhaba, biz Hakkari Gençlik ve Engelliler Derneği olarak şu an Yüksekova'dayız. E, Yüksekova'daki çok kıymetli e, mahalle muhtarlarımın e, destekleriyle bugün Hakkari Gençlik ve Engelliler Derneği'mize Yüksekova ve e, mahallelerde, köylerde yapmış olduğumuz hizmet karşılığında bizlere bir e, plaket desteğinde bulundular. Bir kez daha e, tüm muhtarlarıma e, teşekkür ediyorum. Bizler Gençlik ve Engelliler Derneği olarak muhtar e, abilerimin de destekleriyle Yüksekova'nın tüm mahalle ve köylerinde e, coğrafya tanımaksızın özel gereksinimli dezavantajlı çocuklarımıza imkanlar doğrultusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Yardımlarını yapacağız. Bir kez daha e, bize bu e, güzel ve değerli e, plakete layık gördükleri için tüm Yüksekova'daki mahalle ve köy muhtarlarına teşekkür ederim. Allah Teala onlardan razı olsun inşallah.
Biz de mahalle muhtarları olarak bugün kıymetli abimiz, başkanımız Yavuz Bey'e kendisinin e, gerek Yüksekova ilçe merkezinde ve köylerinde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisine bir plaket vermeye uygun gördük. İnşallah daha güzel e, işler yapacağına biz inanıyoruz. E, güvenimiz var. E, kendisi gerçekten bu konuda çok e, deneyimli ve e, yani uğraşan bir arkadaş. E, biz de şahit olduk. İşte Yüksekova'nın merkezinde, köylerinde birçok e, engelli kardeşimize gerek ki akülü araba olsun, bilgisayar olsun, ayakkabı olsun, bu konularda kırtasiye malzemeleri olsun, bu konularda da çok destek oldu. İnşallah daha güzel e, desteklerini bekliyoruz. Mahalle muhtarları olarak biz de kendisine bir plakete layık gördük. E, biz teşekkür ediyoruz. Mahalle muhtarları ve köy muhtarları adına ben teşekkür ediyorum.